Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben mükemmelim çünkü sizinle bugün çok güzel bir ürün dikeceğiz. Araba koltuğu arkası için organizer dikiyoruz. Ee, çocuklu annelerin kurtarıcısı diyebilirim. Yolculuk esnasında e, çocuğunuzun altını değiştirebilmeniz için işte bebek bezini, alt açmasını, ıslak mendilini koyabileceğiniz bir gözü var. E, buraya sevdiği oyuncaklarını koyabileceğiniz peluş, işte ince motor gelişimi için oyuncakları olabilir. Buraya işte bebe bisküvisini koyabilirsiniz, çubuk kraker koyabilirsiniz, atıştırmalık bir şeyler koyabilirsiniz ya da yine oyuncak koyabilirsiniz. Buraya da sevdiği kitapları ya da işte e, boyama kitabı vesaire koyabilirsiniz. Şurada sulu için bir bölmesi var. Eğer video izletiyorsanız da e, telefonunuzu koyabileceğiniz e, bir yeri var. Ben telefonla video çektiğim için telefon kılıfını koymak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. E, şu şekilde e, baş boyun kısmına geçen e, koltuğun bir yeri ve arkasında iki tane e, lastiği mevcut. Umarım beğenirsiniz. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Kalıbımızı çıkaralım. Şimdi yirmi beş santime altmış beş buçuk santimlik bir e, dikdörtgen çiziyoruz bu şekilde. Çizdikten sonra alt kısımdan yirmi sekiz santime bir çizgi koyuyoruz şöyle. Ondan sonra şu bize bakan taraftan yedi santimi işaretliyoruz ve tam köşeden sekiz buçuk santimi şöyle köşeye koyup sekiz buçuk santime şöyle dik bir çizgi çiziyoruz. sekiz buçuk santimi işaretliyoruz. Şimdi bu çizdiğimiz noktadan ovalleyeceğiz. Daha önce yapmıştım kolay olsun diye. Şu şekilde göz kararı oval yapıyoruz burayı. Ve koltuğumuzun şeklini veriyoruz. Ya da şey yapabilirsiniz. Bir gazeteyi mesela koltuğunuza dayayıp onun şeklini de alabilirsiniz. Yani çizersiniz. Sonra gazeteyi kesebilirsiniz. Ama bu da uyumlu olur diye düşünüyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra şu yedi santim çizdiğim yerde e, lastik yerleştireceğiz mesela. Sonra bu kalıbı kesiyoruz. Şu çizdiğim oval kısmını.
Evet. Ben kalıp çok uzun olmasın diye ve mukavvanın boyu bu kadar olduğu için e, yapmadım. Aslında bu bitiş noktasından aşağıya bir yirmi santim daha olması gerekiyor. Bunu e, keçeye yerleştirirken hani buradan yirmi santim ekleyeceğim keçeme. Buraya not düşebiliriz. Artı yirmi santim ekle diye. Yani aşağı kısmına artı yirmi santim ekleyeceğiz. Sonra şu alt kısmından yirmi santimlik çizgi yapıyorum. Bu eklediğim yirmi santimi kapattığımızda buraya gelecek. Onun işareti. Sonra altı santim bir boşluk bırakıyorum. Onu da çizelim. altı santim boşluktan sonra da on beş santimi işaretleyeceğiz. Buralara bölmeler yapacağız. Kalıbımız bu şekilde. Şuralara yazıları yazalım istiyorsanız. yirmi, altı ve on beş santim. Şu şekilde. Alt tarafına yirmi santim ekleyeceğiz. Sonra yirmi santime bir çizgi çiziyoruz. altı santimlik bir boşluk bırakıyoruz. Sonra on beş santimlik bir çizgi çiziyoruz. Şimdi kesim işlemine geçebiliriz. Evet, ben kalıbımı kumaş katı yaparak kestim şu şekilde. yirmi santim aşağı uzatmıştım. Bu yirmi santimden sonra yukarı yirmi santimlik işaretimi, şuraya altı santimlik işaretimi ve sonra on beş santimlik işaretlerimi çizdim. Onun dışında şöyle on beş santimlik bir parçaya ihtiyacımız var. E, keçenin boyu yüz iki santimdi sanırım. Yani ben yüz iki santime on beş santimlik bir parça kestim. Ekstradan e, su şişesi koymak için ya da biberon koymak için bir yer yapacağız. Onun için de şöyle bir e, kalıp hazırlayacağız. on santime sekiz buçuk santim olacak. Sonra orta noktası beş santimi işaretleyip şöyle yine ovallik veriyorum. Bir tarafını ovalledikten sonra şöyle kestim.
Kestiğim yeri şöyle almıştım. Ters çevirip yerleştiriyorum. Ve onu buraya da çiziyorum, aktarıyorum. Düzenlemeler yapabilirsiniz ya da e, normal A dörtte çizerseniz direkt katlayıp yapabilirsiniz. Bu tarafı da keselim. Şimdi bunu keçede keseceğiz. Şöyle keçeye koyuyorum. Renkli bir kalemle çiziyorum bunu. E, çizgiler gözüküyor mu bilmiyorum ama çizdikten sonra o şekli kesiyorum. Evet. Yani şu an üç parçamız var. Bir bu kalıbını çıkardığımız parça, bir keçenin boyunca kestiğim on beş santimlik parça ve bir de ana parçamız. Bunun da kalıbını çıkartmıştık. Düz olan kısmını kumaş katı yaparak kalıbımı kestim. Şimdi lastikleri var bir de. Ee, istediğiniz renkli lastik kullanabilirsiniz. Şöyle e, alt kısmı için elli, yani şöyle ölçüyorum, bir santim fazla, yani burası elli santim olsa elli bir santim gibi kesiyoruz. Üst kısmı için de elli santim gibi bir ölçüde kesiyoruz. Ee, şu yukarıda e, baş kısmına geçecek olan yere ise yirmi santimlik lastik kesiyoruz. Yani iki tane elli santimlik, bir tane yirmi santimlik lastik kesmeniz yeterli. Şimdi dik, e, dikmeye geçeceğiz. İlk olarak kalıbımız normalde şurada bitiyordu. Alt kısmına yirmi santim ekleyeceğiz demiştik. O eklediğimiz yirmi santimi şöyle yirmi santimden katlayıp şu şekilde İğneleyebilirsiniz ya da bu şekilde mandallayabilirsiniz. Bu yirmi santim verdiğimiz yirmi santimi şöyle verdiğimiz yirmi santimi direkt katladım. Sonra şimdi buraları dikeceğiz. Ama dikerken içerisine şöyle ortaya istediğiniz herhangi bir yere lastiğimi sokacağım ve öyle dikeceğim. Şu şekilde dikeceğim. Sağlamlaştırarak. Sonra bu tarafa dikmem gerekiyor. Bu tarafa dikerken de lastiğimi şöyle yukarıdan alacağım. Esneterek buraya getireceğim ve şuraya yine aynı bıraktığımız ölçüde yerleştireceğiz. Buradan dikmeye başlayacağız. E, lastiğimi böyle yapıp dikmiyorum. Lastiğimi böyle e, şöyle yaptıracağım. Dikeceğim. Burayı da sağlamlaştıracağım. Evet, lastiği diktim. Şu şekilde. Tabii siyah olduğu için görünmesi biraz zor. Bu lastiği arka tarafta kullanacağız. Ama arka tarafı çevirdiğimde gördüğünüz gibi hiç lastik hani e, gözükmüyor yukarı kısmında. Şimdi burada bir cebim oluştu. Bu cebimi tek gözlü olarak değil de iki gözlü olarak kullanmak istediğim için elli santimlik e, genişliğim tam ortadan yirmi beş santimden çiziyorum. Şu şekilde. Şimdi çizgi gözüküyordur umarım. Şurada bir çizgim var. Bu çizgiyi buradan başlayarak cebimin bittiği yere kadar dikeceğim. Ama dikerken arkadaki lastiğimi dikmemem gerekiyor. Buna dikkat edin. İstiyorsanız yine lastiği yukarı alıp işlem yapabilirsiniz. Dikerken böyle lastiği şu şekilde yukarı kaydırıp burayı diktikten sonra lastiğimizi tekrar arka tarafa gönderebiliriz. Şimdi burayı dikelim. Evet, diktim. Şurada bir cebim, burada da ikinci cebim oldu. Şimdi bu lastikle işim bittiği için lastiğimi arka tarafa alabilirim. İkinci e, işlemim yukarıdaki ceplere geçiyorum. O yüzden e, bu cebin bitişinden altı santim yukarıya bir çizgi çizdim. Bunu kenara koyalım. Bu on beş santimlik parçam var ya, onu alıyorum. Bir de bunu alıyorum. Burada kısa kenarımda bir santim kadar boşluk bıraktıktan sonra Bu ovalliğe göre döndüre döndüre bu parçayı oval şekilde dikeceğim. Yani bu parçanın altında taban olmuş olacak. Evet, diktim. Bakın şöyle oldu. Şurası boş, yani şuraya su şişesi gelecek mesela. Şöyle göstereyim. Şurada bir tabanım var. Bakın elim çıkmıyor. Şimdi bu cebimden sonra altı santimlik bir çizgi çizmiştim boydan boya. Bu şurada bir santim bıraktığım boşluğu bu köşeye dayar, dayayacağım. Şöyle. Bakın şurası kabardı. Niye? Çünkü altına o parçayı diktiğimiz için. Şuradan tam o ovalliğin bittiği yeri parmağımla bastırıyorum ve e, bu, bu parçayı, şu alt parçayı tam çizdiğim yere sıfır koyarak şu şekilde getirdim. Şimdi burada fazla bir parçam oldu. Bunu kesmem gerekiyor. O yüzden şu alttaki keçemin gelişine göre bunu kestim. Sonra buraları da mandallıyorum. Çünkü dikerken ben sağ tarafı makinenin altına sokmak zor olduğu için bu taraftan dikmeye başlayacağım. Ama önce diğer lastiğimi alıyorum. Şimdi makinemi buradan başlatacağım. Cebin üst kısmı oluyor. Şöyle ovallikten anlayın. Buradan başlayacağım. Dikerken yine lastiğimi ortaya istediğim bir yere yerleştireceğim. Lastiğin üzerinden bir iki kere giderseniz sizin için iyi olur. Sonra devam edip edeceğim. Köşeden dönüp alt kısmını dikiyorum. Şöyle çevireyim. Böyle geldim geldim. Bu şuranın alt kısmını da dikiyorum ve buradan dönüyorum. Lastiğimi yine öbür tarafı dikmiştim. Bunu da şuradan yukarıdan getirerek araya sokacağım. Lastiğimi bu aradayken dikeceğim ve şurada dikişimi bitireceğim. Evet, diktim. Şöyle iplerimi bakın. Üstten getirdiğim için şu an burası mesela gerdiriyor. Bunu sonra alt tarafı, yani şu lastiğimi sonra alt tarafı yapacağım. Şimdi gösteriyorum size. Bakın şöyle burası e, su şişesi için yer ama burası boş. Mesela bu şekilde devam ediyor şu an. Bu yüzden Şöyle bakın, kendiliğinden zaten şekil veriyor. Bunun şeklini şu e, ovalliğin bitiş yerinden şöyle çizgi çizeceğim ve hattını belirlemiş olacağım. Oradan sonrasına su şişem geçemeyecek. Şu şekilde çizdim. Şöyle çizdim. Burası su şişem için olan yer. Sonra burada bir bölüm kalıyor. Onun da ölçüsünü alalım. otuz sekiz santim. Bunu da tam ortadan bölecek şekilde işaretliyorum. Ee, belki burası sizde otuz yedi otuz altı santim olabilir. Hani değişiklikler olabilir. O yüzden bunu da tam ortasından ya da istiyorsanız hani böyle üçe bölebilirsiniz. Ee, bir küçük, iki e, ya da tam bir büyük ya da e, üçe bölebilirsiniz. Küçük küçük yapabilirsiniz. Ya işte kalem için yer yapabilirsiniz vesaire. E, burayı şekillendirmek tamamen size kalmış. Ben ikiye böleceğim. Ama siz istiyorsanız hani dörde bölebilirsiniz. İşte ya da bölmeyebilirsiniz. Bu ortadan da çizgimi yapıyorum. Şimdi e, biraz zor oluyor burasını dikmek. Bunu makinenin altına sokacağım ve şuradan cebin başlangıç kısmından sabitleyerek sonuna kadar dikeceğim. E, bu işlemde lastiği yine dikmiyoruz. Alta alıyorum. Sonra aynı işlemi bu su şişesini koyacağım yer için yapacağım. Buraları dikelim. Sonrasında işlemimiz birazcık hafifleyecek. Evet, diktim. Bu lastiğimi e, dikerken üstte bırakmıştım. Altta olursa çünkü bu dikişleri yaparken görmeyip dikebilirdim. Lastikle işim bittiği için bunu hop geriye atıyorum. Şimdi su şişesi için bölmem. Evet. Şu ikinci bölmem ve bu üçüncü bölmem. Burayı azaltmak veya arttırmak sizin elinizde. Şimdi burasıyla işimiz bitti. yirmi santimlik bir parça kesmiştik. Şu e, arabanın boyun, e, boyun kısmına gelen yere geçirebilmemiz için. Tam ortasından e, yedi santim sola yedi santim sağa işaretler almıştık. İster onları kullanın, isterseniz göz kararı ortasından e, sonra üç santim dört santim bırakarak şu şekilde alt kısma koyuyorum ve üzerinden iki üç kere lastiklerini dikiyorum. Bunu diktiğimizi farz edelim. Son bir işlemimiz kaldı. E, telefon koyma yeri yapacağız. Benim telefonumla şu an video çektiğim için telefon kılıfımla e, ölçü alacağım. Şu şekilde göz kararı koydum. Sonra e, bu lastik zaten esneyen bir şey olduğu için mesela direkt bunu böyle tam koymak yerine e, biraz esneterek hani şöyle esnettim mesela, bu iyidir dedim. Şöyle.
Ve şu şekilde biraz pay verebiliriz, kıvırırız. Kestim. Bunun için bir ölçü veremeyeceğim. Çünkü herkesin telefonunun markası farklı. Şimdi buradan tahmini işte beş santim, altı santim çıkabilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım. Şöyle telefonun bitişlerine çizgiler koyuyorum. Şimdi lastiğim bu şekilde olunca buraları tüylenebilir kesik olduğu için. Şöyle bir miktar kıvırıp kıvırdığım yere çizdiğim noktaya şu altta bir çizgi yapmıştım telefonun alt noktası için, oraya koyup burayı dikeceğim. Üst kısmı da kıvırıp e, telefonumun şu üst noktası için çizdiğim yere koyacağım ve burayı da dikeceğim. Aynı işlemi burada çizdiğim çizgilere de yapacağım. Yani çizgiler şu an gözükmüyor ama çizdim. Gerçekten çizdim. Yani var burada <laughs> çizgiler. Kıvırıyorum ucunu. E, telefonum için işaretlediğim yer, yere koyuyorum, dikiyorum. Burayı da koyuyorum ve dikiyorum. Evet, şu şekilde burayı diktik. Bu telefon için olan yeri de diktim. Şu şekilde göstereyim. E, telefon koysaydım tabii daha hoş olacaktı ama şu şekilde eğer e, çocuğunuza te, e, video izletiyorsanız burada rahatlıkla videosunu izleyebilecek. E, düşme gibi bir e, şeyi yok, şansı yok. Çok sıkı. Buralarda gözleri mevcut. Yolculuklar için ideal olduğunu düşünüyorum. Ee, eğer beğenirseniz, yorum yaparsanız ya da paylaşırsanız daha çok kişinin görmesi için çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol dikişli günler.